Arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Harika bir ön satış platformu ve harika bir ön satış projesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Projemizin, platformumuzun ismi Avalaunch. Evet arkadaşlar, Avalaunch platformu AVAX blockchain ağı üzerinde çalışan ve AVAX ekosistemindeki kripto projelerinin ön satışlarını yapan bir ön satış platformu arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Avalaunch platformu AVAX blockchain ağı üzerinde çalışmaktadır. O yüzden siteye giriş yaparken AVAX blockchain ağı ile bağlanarak giriş yapmamız gerekiyor. Kanalımızda size Metamask kripto cüzdanının nasıl kullanıldığını, blockchain ağlarının nasıl entegre edildiğini gösteren bir videomuz mevcut. Video içerisinde de zaten size belirtmiştik. Metamask kripto cüzdanını kripto paralarla uğraşan herkesin kullanması ve blockchain ağlarının Metamask cüzdanına nasıl entegre edildiğini bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki videolarda da bu videomuzda da yapacağımız birçok işlemi biz Metamask cüzdanımız üzerinden yapacağız. O yüzden Metamask kripto parayla uğraşırken bize bütün platformlarda katılacağımız çoğu projede lazım olacak. O yüzden MetaMask'ımızı bilgisayarımıza Chrome uzantısı olarak kuruyoruz. Gördüğünüz gibi sağ üstte biz burada MetaMask'ı Chrome uzantısı olarak kurduk ve burada görünüyor. Tıkladığımız zaman direkt bizim MetaMask cüzdanımız burada açılmaktadır arkadaşlar. Evet, Avalaunch platformumuza geri dönüyoruz. Öncelikle platformun çalışma mekanizmasından ve mantığından biraz bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Avalaunch platformu özellikle düşük bütçeli, düşük sermayeli arkadaşlara yönelik bir ön satış platformu arkadaşlar. Neden düşük bütçeli arkadaşlara göre? Çünkü Avalaunch platformu çok güzel bir sistem kurmuş arkadaşlar. Platform diyor ki biz elinde çok fazla para bulunan ve buraya çok fazla yatırım yapan insanlardan ziyade düşük bütçeli, elinde daha ufak miktarda para bulunan arkadaşlara daha çok kazandırmayı amaçlıyoruz. Bunun için de şöyle bir mekanizma kurmuşlar arkadaşlar. Örneğin siz elinizde 100 token tutarak burada bir ön satışa katıldınız ve size 1 dolarlık bir alım hakkı verdi. Doğru orantı kurduğunuz zaman 100 dolara 1 dolarlık bir 100 tokene 1 dolarlık bir alım hakkı veriyorsa 1000 tokene 10 dolarlık bir alım hakkı vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Fakat Avalaunch platformunun mekanizması bu şekilde işlemiyor. Siz elinizdeki bakiyeyi artırdıkça, buraya daha fazla yüklü miktarda yatırım yaptıkça sizin katılım katsayınız düşüyor arkadaşlar. Yani 100 tokenle 1 dolar alım hakkı elde edebiliyorken 1000 tokenle 10 dolar alım hakkı elde edemiyorsunuz. 7 dolar, 8 dolar veya 6 dolar alım hakkı elde ediyorsunuz. Bakiyenizi yükselttikçe alım katsayınız düşüyor. Tabii ki Daha az miktarda, yani daha az parayla katılan arkadaşlara göre daha fazla bir alım hakkı elde edeceksiniz bakiyeniz yüksek olduğu takdirde. Fakat tam bir doğru orantı olarak, yani 1'e 1, 10'a 10 mantığıyla çalışmıyor platform arkadaşlar. Öncelikle platformun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradaki linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burası satış sayfası ve burada daha önce tamamlanmış token satışlarını gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bir incelediğimiz zaman burada mevcut fiyatlarını görüyoruz arkadaşlar ve burada da ön satışta kaç dolar fiyatından satıldığını görüyoruz. Örneğin son yapılan ön satışta Tailcraft isimli proje 0.28 dolardan satılmış ve şu anda fiyatı 9.98 dolar. Maksimum gördüğü fiyat ise 16.6 dolar olmuş. En yüksek yaptığı kat miktarı ön satış fiyatı üzerinden 59.29 katlık bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Satışa 20.987 kişi katılmış. Toplamda 9.000 dolarlık bir satış yapılmış ve satış 23 Kasım'da sona ermiş arkadaşlar. Ondan bir önceki projemiz ise Grabada idi. 0.018 dolardan satılan bu projenin şu anda bir tokenin fiyatı 1.26 dolar arkadaşlar. Maksimum gördüğü fiyat ise 2.96 dolar. Ön satış fiyatından maksimum yaptığı kat miktarı ise 164.44 kat ön satış fiyatından yükselmiş arkadaşlar. Evet, çok ciddi bir kazanç görüyorsunuz. Şimdi siz platformdaki ön satışa katıldığınız zaman size 3 dolarlık bir alım hakkı verebilir arkadaşlar yatırdığınız miktara göre. 3 dolarlık bir alım hakkı aldığınız zaman ya 3 dolardan da ne kazanacağız ki demeyin. Çünkü gördüğünüz gibi ön satış projeleri ön satış fiyatına göre çok yüksek miktardan borsaya açılıyor arkadaşlar. Yani siz mesela Grabada'ya katılıp 3 dolarlık bir alım hakkı bile elde etmiş olsaydınız 164 katından, yani hemen hemen 500 dolardan elinizdeki Grabada tokenlerini satabilecektiniz. Örneğin biz Grabada projesine katılmıştık. Şöyle tıkladığımız zaman burada bizim katılım detaylarımızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi biz 8 Kasım'da bu satışa katılmışız ve 400 XAVA bu platforma stakeleyerek yaklaşık 1056 CRA token kazanmışız arkadaşlar. Bize tanınan alım hakkını burada gösteriyor arkadaşlar. 1056 CRA bizim o zamanki ön satış fiyatından 19 dolarlık bize bir alım hakkı vermiş. Biz 19 dolarlık bir alım yapmışız ve bu da 1056 Grabada token ediyormuş. CoinMarket'e gidip Grabada'nın şu anki fiyatına baktığımız zaman Evet, gördüğünüz gibi Grabada'nın şu anki fiyatı yaklaşık 1.2 dolar arkadaşlar. Yani biz buradan 19 dolarlık bir alım hakkı kazanmışız. 1056 Grabada token kazanmışız ve bunun şu anki ederi yaklaşık olarak 1300 dolar ediyor arkadaşlar. Evet, biz buradan tek ön satış projesiyle yaklaşık 1200 dolar para kazanmışız. Ve bizim buraya içeriye yatırdığımız, stake ettiğimiz XAVA miktarı ise 400 XAVA idi. Biz o zaman içeriye yatırım yaparken XAVA'nın fiyatı yaklaşık 6,5 dolar idi. XAVA'nın şu anki fiyatına baktığımız zaman ise bir XAVA token şu anda 18 dolar arkadaşlar. Evet, biz o zaman 6,5 dolardan 400 XAVA ile buraya katılım yapmıştık. Ve şu anda bir XAVA'nın fiyatı 18 dolara kadar çıkmış. Ve biz tek ön satıştan da yaklaşık 1200 dolar para kazanmışız. Ki biz bu tokenleri daha yüksek bir fiyattan, yaklaşık 1,5 dolar fiyatından satmış ve 1500 dolarlık bir gelir elde etmiştik. Şimdi yeni bir ön satış projesi şu anda mevcut arkadaşlar. Tekrar sales kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi yaklaşan satışları burada gösteriyor. Colony projesinin bir ön satışı aralığın 7'sinde tamamlanacak arkadaşlar. Şu anda kayıtlar başladı ve devam etmekte. Tıkladığımız zaman bize burada satış detaylarını gösteriyor arkadaşlar. Şu anda hala da kayıt aşamasındayız. 2 gün 19 saat kalmış kayıtların tamamlanmasına. Peki bu ön satışa katılmak için bizim ne yapmamız gerekiyor? Onlardan bahsedelim. Öncelikle siteyi bizim MetaMask cüzdanımıza Avalaunch ağında, yani AVAX ağında bağlamamız gerekiyor. Siz siteyi açtığınız zaman şurada sizde Connect yazar. Cüzdanınıza bağlanmamış olarak görünür. Buradan cüzdanınıza Connect diyerek bağlamanız gerekiyor. Buradaki Connect yazısına tıkladığınız zaman MetaMask'tan size onay bildirimleri gelecek. Onları onaylayacaksınız ve cüzdanınızı bağlayacaksınız. Öncelikle ana sayfaya geldiğimiz zaman burada platforma kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt olup kimlik onayınızı tamamlamanız gerekiyor. Ana sayfada KYC Process kısmına tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan adınızı, soyadınızı, mail adresinizi tamamladıktan sonra KYC doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. KYC kısmına geldiğiniz zaman bizim şu anda yaptığımız için tamamlanmış görünüyor. Siz burada kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve yüzünüzün selfiesini, yüzünüzü tanıtarak kimlik doğrulama işleminizi tamamlayacaksınız. Daha sonra Verify Wallet kısmına geleceksiniz. Burada Verify diyerek MetaMask cüzdanınızı bu platforma tanıtacaksınız arkadaşlar. Adresinizi buraya kaydetmesi gerekiyor, onaylaması gerekiyor. Bu son kısım Register Validator kısmı bizi alakadar etmiyor. Satışlara katılmak için bu kısmı tamamlamanız gerekmiyor arkadaşlar. Sadece profilinizi, KYC kimlik doğrulamanızı ve cüzdan doğrulamanızı yapmanız satışlara katılmanız için yeterlidir. Tekrar Avalanche'a dönüyoruz. Evet, cüzdanınızı da bu siteye, Avalaunch sitesine bağladıktan sonra satışlara katılmak için platformun bizden istediği bir takım şartlar var arkadaşlar. Öncelikle platformun kendisine ait bir kripto parası mevcut. Kripto para da XAVA arkadaşlar. Evet, Avalaunch isminde XAVA kısaltması. Bu platforma ait kripto para. Platform bizden şunu istiyor. Bizim mevcut olan kripto paramızı alıp bizim platformumuza kilitleyin diyor. Ve biz de size anlaşma yaptığımız, ortaklık kurduğumuz bu ön satışlardan alım hakkı verelim diyor. O yüzden bize öncelikle AVAX lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü ön satışlara katılmak için bizden istenen bir AVAX değerinde de bir depozito ücreti var. Yani biz şu an buradan Colony ön satışına katılacağız. Ama bizden bu satışa kayıt olmak için bir AVAX'ı depozito olarak alacak arkadaşlar. Burada satış tarihlerini belirtmiş. 1 Aralık'ta satış kayıtları açılmış. 5 Aralık'ta kayıtlar tamamlanacak ve 5 Aralık'ta kayıt tamamlandıktan sonra bize bir AVAX'ımızı geri iade edecektir arkadaşlar. Bu bir AVAX sadece ön satışa kayıt için bir depozito olarak ödeniyor. Ön satış kaydı tamamlandıktan sonra bir AVAX'ımız bize geri iade ediliyor. Tabi bu kayıt sürecinde sizin elinizdeki XAVA, stakelediğiniz XAVA miktarı da gözlemleniyor arkadaşlar. Burada üst menüdeki staking kısmına geldiğimiz zaman bu kısım platformun stake kısmı arkadaşlar. Ön satışlara katılım için sizin platformun tokeni olan XAVA'yı burada stake etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada stake ettikten sonra stake miktarınıza göre size ön satış projesinden bir alım hakkı verilecek. Şimdi işler isterseniz birer birer tek tek ne yapılması gerekiyor? Adımları hep beraber yapalım. Öncelikle bizim MetaMask cüzdanımıza AVAX token yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yatırırken şunu hesaplayın. Bir AVAX'ı satışa kayıt için depozito olarak vereceğiz ve üzerinde ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsak, ne kadarlık bir bütçeyle satışa kayıt olacaksak onu da yatırmamız gerekiyor. Bunun için AVAX'ı nereden çekebiliriz arkadaşlar?
Evet, Binance borsasını açtığımız zaman arkadaşlar, Binance borsasına hala kayıt olmamış arkadaşlar varsa kayıt linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağız arkadaşlar. Oradan kayıt olarak alım satım yapabilirler. Binance borsasını açıyoruz ve cüzdanımıza bakıyoruz arkadaşlar. Bizim cüzdanımızda AVAX şu anda bulunmamakta. Cüzdanımızda bizim BNB bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle bu BNB'mizi USDT'ye çevirip daha sonrasında da elimizdeki USDT ile AVAX satın alacağız ve MetaMask cüzdanımıza göndereceğiz. Onun için market kısmını açıyoruz. Buradan arama kısmına BNB yazdığımız zaman parite olarak USDT'yi seçiyoruz ve BNB USDT paritesini açıyoruz. Evet, alım satım ekranı açıldı arkadaşlar. Satış kısmına geliyoruz çünkü biz elimizdeki BNB'leri USDT'ye çevireceğiz. Burada market kısmından direkt satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Elimizdeki tüm BNB'leri seçiyoruz ve sell diyerek BNB'lerimizi USDT'ye çeviriyoruz. Şimdi elimizdeki USDT'ler ile de AVAX satın almak istiyoruz. Bunun için de tekrar dönüp arama kısmına AVAX yazıyoruz ve AVAX USDT paritesini açıyoruz. Evet, şimdi biz elimizdeki USDT ile AVAX satın alacağımız için alış kısmındayız. Yine marketi seçiyoruz. Elimizdeki bakiyenin tamamını seçtiğimiz zaman bize 2.47 AVAX bir alış yapabiliyoruz arkadaşlar elimizdeki dolarlar ile ve buy diyerek alış işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi tekrar cüzdan kısmına gidip bakıyoruz. İşlemimiz tamamlanmış mı? Cüzdanımıza AVAX tokenlerimiz yansımış mı? Evet, gördüğünüz gibi AVAX'larımız cüzdanda görünüyor arkadaşlar. 2.46 adet AVAX tokenimiz şu anda mevcut. Biz şimdi bunu MetaMask cüzdanımıza çekeceğiz. Buradan MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bizim adresimiz görünmekte arkadaşlar. Ve bu adres diğer hiçbir ağ için MetaMask cüzdanında değişmez. Onu söyleyelim arkadaşlar. Örneğin Binance Smart Chain cüzdanınızı açtığınız zaman da bu adresiniz aynıdır. Örneğin Polygon cüzdanınızı açtığınız zaman da bu adres değişmez, aynıdır. Biz şu anda Avalaunch AVAX ağında işlem yapacağız. O yüzden buradaki adresimizi kopyalıyoruz. AVAX Withdraw kısmından çekim işlemimizi tamamlayacağız.
Burada adres kısmına kopyaladığımız Metamask cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ve burada bize network soruyor arkadaşlar. Network olarak buradan AVAX G-Chain'i seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AVAX G-Chain, Binance Smart Chain ağı da var. AVAX'ın diğer bir ağı var arkadaşlar. AVAX iki tane farklı ağ kullanmakta. Bunlardan birisi X-Chain, birisi C-Chain. Biz işlemlerimizi C-Chain ağında yapıyoruz. Kripto para gönderirken veya alırken bu ağlara dikkat edin arkadaşlar. Yanlış ağ seçiminde kripto paralarınız kaybolur ve geri alamayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden ağ seçimini doğru yapmanız gerekiyor. Biz şu anda çekim işlemimizi AVAX G-Chain ağından yapacağız. Elimizdeki tokenlerin tamamını seçiyoruz. Bizden 0.01 AVAX komisyon, çekim komisyonu olarak kesecek. Ve withdraw diyerek çekim işlemimizi tamamlayacağız. Burada bize e-mail kodumuzu ve Google Authenticator kodumuzu soruyor. Kodlarımızı yazarak çekim işlemimizi tamamlayacağız ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kodlarımızı yazdık ve submit diyerek çekim işlemimizi tamamlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çekim işlemimiz tamamlandı. Evet, cüzdanımıza geldiğimiz zaman şu an henüz daha AVAX tokenlerimiz cüzdanımıza yansımadı. Cüzdanımıza AVAX'larımız yansıdığı zaman videomuza devam edeceğiz. Evet, AVAX tokenlerimiz Metamask cüzdanımıza yansıdı arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz 2.45 adet AVAX'ımız burada görünmekte. Şimdi Avalaunch platformuna geldiğimiz zaman burada da cüzdanımızı bağladığımız için bizim AVAX miktarımız görünmekte. Şimdi öncelikle bu 2.46 AVAX'ın bir AVAX'ı bizim satış kaydı için depozito ücretimiz olacak arkadaşlar. Geri kalan 1.46 AVAX'lık kısımla da biz ön satışa katılacağız. Fakat ön satışa katılım için bizim stake etmemiz gereken token platformun tokeni olan XAVA'ydı arkadaşlar. Peki bu XAVA'yı biz nereden alabiliriz? AVAX ağında çalışan merkeziyetsiz takas platformu olan Pangolin platformu var arkadaşlar. Bu platformun da linkini videonun açıklamalar kısmına koyacağım ve Pangolin platformunu da ilerleyen videolarımızda sizlere daha detaylı anlatacağız. Burası AVAX blockchain ağında çalışan merkeziyetsiz bir takas platformu. Yani AVAX ekosistemindeki Birçok kripto parayı buradan birbirine takas edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi üst kısımda AVAX, alt kısımdan ise biz neye çevirmek istiyoruz AVAX'larımızı? X AVA'ya çevirmek istiyoruz. Buraya yazdığımız zaman bu şekilde çıkıyor. Sizde burada ekle yazıyorsa ekleye tıklayarak ekleyin arkadaşlar. Biz eklemişiz şu anda. X AVA'ya tıkladığımız zaman yukarıda AVAX, aşağıda X AVA. Buradan çevirmek istediğimiz miktar ne kadardı arkadaşlar? Bu bakiyemizin bir AVAX'ı bizim depozito olarak ödenecek ve bize örneğin bir 20 dolarlık alım hakkı vermesi ihtimaline karşı 20 dolarlık bir kısmı da bizim gene cüzdanımızda AVAX olarak tutmamız gerekiyor. Çünkü token alımını da yine AVAX olarak yapacağız. Yani totalde 1.2 AVAX'ımızı biz dışarıda bırakacağız. Kalan kısmını XAVA'ya çevireceğiz. 1.25 AVAX'ımızı biz burada XAVA'ya takas ediyoruz arkadaşlar ve takası onayla diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bizim MetaMask cüzdanımıza yönlendirdi ve buradan işlemi onaylamamızı istiyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok ufak bir AVAX komisyonu ödüyoruz arkadaşlar. Burada MetaMask üzerinde Avalaunch ağında bütün işlemlerimizde AVAX ödeyeceğimizi size söylemiştik. O yüzden cüzdanınızda her zaman komisyonları ödemek için bir miktar AVAX bulundurmanız gerekiyor. İşlemimizi onaylayarak devam ediyoruz. Takas işleminin tamamlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Tamamlandığı zaman burada bakiye kısmında X havalarımız görünecek. Evet, takas işlemimizin tamamlandığını bize burada bildirdi arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Şu anda bakiye henüz daha yansımadı. Birazdan buraya da yansıyacaktır arkadaşlar. Şimdi biz platformumuza geri dönüyoruz. Şöyle yenileyelim arkadaşlar bir. Yenilediğimiz zaman evet, gördüğünüz gibi 1.2 AVAX'ımız kaldı. Kalan kısmını XAVA'ya trade ettik, yani takas ettik arkadaşlar. Şimdi staking kısmına geliyoruz. Ve burada elimizdeki XAVA'ları şu kısımdan deposit ederek buraya stake ediyoruz arkadaşlar. Max diyoruz ve elimizdeki zaten XAVA'ları burada gösteriyor. Deposit diyoruz. İşlemimizi onaylıyoruz. MetaMask'tan onayımızı veriyoruz.
Şu anda bir XAVA'nın fiyatı yaklaşık 18 dolar arkadaşlar. Evet, şu anda XAVA tokenlerimizi buraya stake ettik. Ve bu yaptığımız stake sayesinde biz ön satışlarda alım hakkı kazanacağız arkadaşlar. İlk işlemimizi tamamladık. XAVA stake'imizi yaptık ve satış kısmına geri döndüğümüz zaman şimdi ön satışa kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada Register'a tıkladığımız zaman bunları onaylıyoruz. Biz staking kısmıyla bu ön satışa katılacağız. Bu kısım bizi alakadar etmiyor. Biz XAVA'larımızı stake ettik. O yüzden staking kısmıyla ön satışa katılıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizden burada bir AVAX'lık bir depozito ücreti alacak arkadaşlar. Bu işlemi onaylıyoruz. Dediğim gibi ön satış kaydı tamamlandıktan sonra bize bir alım hakkı söyleyecek. Örneğin 5 dolarlık bir alım hakkına 5 dolarlık bir alım hakkı kazandınız diyecek. Ve bu alım hakkımızı tamamladıktan sonra bize X AVAX tokenlerimiz iade edilecek. Depozito yaptığımız bir AVAX'ımız bize geri iade edilecek. Gördüğünüz gibi kaydımız bizim şu anda tamamlandı. Şimdi satış tarihlerinden kaydın tamamlanmasını bekleyeceğiz ve burada gördüğünüz gibi staking round var arkadaşlar. 6 Aralık'ta bize alım yapabileceğimiz miktar burada gösterilecek. Örneğin 3 dolarlık bir alım hakkı kazandınız veya 5 dolarlık bir alım hakkı kazandınız diyecek ve bunun da edeceği AVAX miktarını bize söyleyecek. Örneğin 3 dolarlık AVA 0.3 dolarlık alım hakkınız size 0.05 AVAX'lık bir yatırım yapmanızı gerektirecek ve cüzdanınızda kalan AVAX miktarından da o alış işlemini tamamlayacaksınız. Bakın platformu şöyle tekrar yenilediğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi depozito ettiğimiz bir AVAX'ı da bizden depozito olarak aldılar ve cüzdanımızda 0.2 AVAX bir miktar kaldı. Bunu da satışı tamamlamak ve tokenleri almak için kullanacağız arkadaşlar. Avalaunch platformu düşük bütçeli insanlara yönelik, düşük bütçeli insanların kazanmasını amaçlayan güzel bir ön satış platformu arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha farklı ön satış platformlarının da tanıtımını yapacağız. Fakat Avalaunch platformunu her zaman kullanmaya devam edeceğiz. Çünkü ortalama olarak şöyle satışlara baktığımız zaman arkadaşlar, evet burada satış tarihlerini görüyorsunuz. Örneğin Ekim ayında 3 adet ön satış yapılmış arkadaşlar. Kasım ayında da 2 adet ön satış yapılmış ve şu an Aralık ayındayız. Yani ortalama bir ayda yaklaşık 3 adet ön satış yapılıyor arkadaşlar. Bu 3 adet ön satışın her birinden 25 dolar, 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar artık sizin içeriye yatırdığınız XAVA miktarına göre bir alım hakkınız olacak ve ona göre bir kazanç elde edeceksiniz. Bugüne kadar bizim katıldığımız ön satışlardan biz çok ciddi rakamlarda paralar kazandık arkadaşlar. O yüzden bu platformda sizinle paylaşmak istedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kazanan arkadaşlarımız olur. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.